Dağcılık bunu gerektirir. Süper bir yürüyüş, süper bir organizasyon. Müthiş. Görüyorsunuz. Tarihi bir ağaç. Güzel bir gün, tarihi bir ağaç. Muhteşem. Geldikleri için teşekkür ederiz kendilerine. Yalova ve Orhangazi grubu. Hemen efendim. Kaç porsiyon? Tamam. Güzel bir organizasyon. Toplam sayımız 50 kişi efendim. Dağcılık bunu gerektirir. Daha güzel parkurlar bizi bekliyor.
İnşallah. Gerçekten.
<laughs> Evet. Güzel parkurlar bizi bekliyor. Zoru geçtik.
İbrahim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Süper süper.
Teşekkür ederim.
Çok kolay.
Görüyorsunuz.
Herkesi bekleriz kanyona. Çıkın çıkın gelin. Süper.
Teşekkür ederim.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Hepsi. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Artık kolay parkurlar bizi bekliyor. Zoru başardık. Süpersin abi. Harikasın.
Sağ ol.
Gerçek bir doğa yürüyüşçüsün. Güzel bir organizasyon.
Eyvallah.
Başarılı. Her zamanki gibi klas abim.
Eyvallah.
<laughs> Hoş geldiniz.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Sağ olun abim.